Merhaba, ismim Koray Varol. Bugün sizlerle birlikte çok koruyucu olan ebeveynlerin yaptığı bazı hareketler ve bunun çocuk dünyasına yansımaları üzerine konuşmak istiyorum. Dönem dönem yoğun çalıştığımız zamanlarda çocuğumuzun bir sürü şeyini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Kendi hayatlarında daha rahat etsinler, kendi hayatlarında daha güvende kalsınlar diye. Bu noktalarda koruma boyutumuz ve onların işlerini kolaylaştırma boyutumuz bazen çok yüksek seviyelere çıkabiliyor. Çok yüksek seviyelere çıktığı zaman da çocuk bir fanus gibi bir yapının içerisinde kendi hayatını yaşamaya başlıyor. Ve hayatın değişkenlerini onlar sanıyor ve hayatın değişkenleriyle birlikte o kadar veriyle bir sürü şey yapabileceğine dair düşünceler, fikirler geliştirebiliyor. Bu çocuğumuzun özgüvenine yönelik olarak bir tarafıyla pozitif bir katkı yapar ama başka bir tarafıyla da bizim onun hayatında kolaylaştırdığımız şeyler sebebiyle gerçek hayata adapte olması ve gerçek hayatın içerisinde bir şeyleri yapabilme becerisine sahip olma potansiyeli arasında farklar yaratır. Biz çocuğumuzu olması gerektiğinden çok daha fazla koruduğumuz zamanlarda ya da olması gerektiğinden çok daha fazla işlerini ve yaşamını kolaylaştırdığımız zamanlarda çocuğumuz hayatı öyle algılamaya başlıyor ve hayatın da yıllar boyunca öyle süreceğini, öyle devam edeceğini ve o kadarlık çabayla da bir sürü şeyi çözebileceğini, yönetebileceğini düşünüyor. Ve ilerleyen yaşlarında 18 yaşında, 20 yaşında, 25 yaşında, 40 yaşında bizim normal hayatta bizim adımıza çok zor olmayan bir şeyle karşılaştığı zaman onun adına bu çok zor gelebiliyor. Bu noktada da üzücü ve depresif durumlar oluşabiliyor. Onun için çocuğumuzun hayatını gerçek yaşama yönelik olarak kurgulamamız, ona o şekilde yardım etmemiz, çok koruyucu olduğumuz zamanlarda onu biraz yaşama bırakmamız ve yaşamın içerisinde kendi yapması gereken şeyleri kendi yapmasını sağlamamız çocuğumuza çok iyi gelen süreçlerdir. Çocuğunuzla birlikte güzel günler dilerim.